Bugün sizleri evliliğin en pahalı, en abartılı, en storylik tarafıyla tanıştırıyoruz. Düğün. Küçük çaplı bir prodüksiyon aslında ama ışık, kamera, aksiyon ve bolca harcama. Hatta şu an üzerimdeki gelinlikse 90 bin lira. Ekonomik olarak yeni evlenen çiftler için düğün yapmanın bu kadar zorlaştığı bir dönemdeyiz. Ama insanlar bu kutlamayı yapmak zorunda hissediyor. Aileler, gelenekler, sosyal medya baskısı, herkesin gözü sizde.
Düğünler insanlık tarihinin en eski ritüellerinden biri. Mezopotamya'da M.Ö. 2000'lerde gelinler kadınların değeri üzerinden müzayede usulüyle evlendirilirdi. Antik Yunan'da düğün 3 gün sürerdi. Gelinin ailesinde yenen yemek, gelin alayı ve tanrılara sunular. Roma'da ise düğün töreni birlikte ekmek yeme ritüeliyle kutsanırdı. Orta Çağ Avrupa'sında düğün iki ailenin ekonomik ve sosyal anlaşmasıydı. Osmanlı'da düğünler haftalar sürebilir, gösteriş hem aile onurunu hem de statüyü temsil ederdi. Eski Türk geleneklerinde ise kız isteme, söz, düğün gibi aşamalar hem toplumsal onay hem de birliktelik ilanıydı. O dönemlerde düğün toplum içindeki yerin belirlenmesiydi. İşin ilginç yanı şu, hala aynı şeyi arıyoruz. Görünürlük, onay ve kutlanmak.
Düğün ve evlilikler tarih boyunca homojen değildir, değişiklikler gösterir ama benzer kutlamalar veya kutlamanın kendisinin evrensel olduğunu söyleyebiliriz. Bunun en önemli amaçlarından biri bu birlikteliği, evliliği duyurmak ve meşruiyetini sağlamak aslında. Çünkü şöyle düşünelim tarihsel olarak, iki insanın evlenmesinin hukuki ve kanuni bir anlaşma üzerinde varılmadığında bu iki insanın evli olduğunu gösteren şey aslında o düğün ve düğüne katılan köy halkıdır. Bu kutlama ve şölenler aslında biraz kültürel onayı alır. Toplumsal olarak bu evliliğin onaylandığı anlamına gelir. Bu yüzden de düğünler aslında tarih boyunca karşımıza çıkmakta.
Eskiden düğün denince akla pilav üstü tavuk, mahallede kurulan masalar gelirdi. Şimdi mi? After party, drone çekimi, birden fazla gelinlik. Peki neden? Çünkü artık evlenmek yetmiyor. O anı sunmak gerekiyor. Trendler biraz da toplumsal onay ihtiyacının cilalı hali. Gösteriyoruz çünkü görülmek istiyoruz. Artık düğün kültürü özgünlük değil, birbirine benzeme yarışı. Pinterest'ten alınan aynı tema, aynı story, aynı mutlu anlar. Bu bir etkinlikten çok iyi pazarlanması gereken bir gösteriye dönüştü. Peki bu gösterinin maliyeti ne oluyor? Düğün bir sektör artık. Gelinlikten video klibe kadar her şeyin bir paketi, fiyatı, kampanyası var. Gelinlik demişken de genelde düğün listesi yapılırken ilk yazılanlardan biri gelinliktir.
Çünkü görünüş bu oyunun başrolü. Ama o başrol de ne yazık ki bedava değil.
Düğün sürecinde gelinliğin yeri tabii ki çok önemli. Hatta düğünün star parçası. İlk beyaz gelinliği Kraliçe Victoria giymiş. Victoria'dan sonra beyaz olarak son 4-5 yıldır gelinin giydiği başka kıyafetler de var. Yeni trend olan. Before party, after party ve evden çıkma kıyafeti. Gelinler de doğal olarak her anını çok güzel geçirmek istiyor. Güzel değerlendirmek istiyor ve farklı kıyafetler giymek istiyorlar. Son birkaç yıl diyeyim balık gelinlikler çok revaçta. Ama bunun yanında Cinderella tipi çok kabarık gelinlikler de var. Artık her şeyde olduğu gibi gelinlikte de kişiselleşme var. Piyasa için yani gelinlik mağazaları olarak ortalama şu an 30-40 bin civarından başlıyor gelinlikler. Fakat ben ya da benim gibi çalışan tasarımcı arkadaşlarım daha özel şeyler yaptığımız için bizim fiyatlarımız daha farklı. Çünkü hem kişiye özel çalışıyoruz hem özel tasarım yapıyoruz ve kullandığımız kumaşlar da özel. Gelinlik alırken bütçeye daha uygun olmasını istiyorlarsa gelinler kiralama yoluna da gidebilirler. Öncelikle bir araştırmalarını isterim. Hazır modeller denemelerini internette, Instagram'da zaten hep karşımıza çıkıyor. Yani en azından buraya geldiklerinde bir fikirle gelirlerse daha hızlı yol alabiliriz.
Düğün sabahının ilk duraklarından biri de kuaför tabii ki. Ama bu aynı zamanda psikolojik bir hazırlık. Saç makyaj salonda ortalama 20 bin lira. O saç gece boyu oynamaya dayanacak, o makyaj fotoğraflarda ışıldayacak. En ucuz eyeliner bile düğünde 1000 TL'ye ışıldıyor ama.
Gelin saçı ve makyajı tabii ki güzel görünmek için yapılıyor. Ama sosyal medya artık hayatımızın her yerinde olduğu için gelinin saçı ve makyajını en iyi şekilde çıkarmak birazcık daha teferruata girmiş oluyor. Gelin saçı deyince olmazsa olmaz tabii ki gün boyu rahat bir şekilde sabit kalması o saçın. Son birkaç senedir artık öyle çok şatafatlı topuzlar yerine daha doğal görünümlü saçlar taranıyor. Bu aslında birazcık bizim işimizi zorlaştırdı çünkü bir topuz dayanma süresiyle salık saç dayanma süresinin arasında bir fark oluyor. Saçlar daha hacimli görünmesi için daha fazla malzemeler kullanmaya başladık. Daha sabit kalabilmesi için. Ama bence tabii ki daha doğal taranan saçlar çıtayı birazcık daha gelinlerde üst seviyeye taşıdı. Gelin saçı her şey dahil prova ile birlikte, aksesuar ile birlikte masrafları genelde salon içi ve salon dışında taranacak saçlarda bir fark oluyor tabii ki. Bizim salonumuzda prova, aksesuar ve gelin saçı dahil salon fiyatımız 8.000 TL'den başlıyor. Dışarıda hizmet verilecekse ayırdığımız zaman da düşünülerek rakamımız 20.000'den başlıyor. Gün boyu kalmamızı isteyen gelinler oluyor. O zaman da fiyatlarımız tabii ki değişiyor. Çünkü salonu bırakıp gidiyoruz. Profesyonel bir gelin saçı tabii ki de bir kuaför elinden çıkmalı bence. Çünkü bazen böyle şeylerle karşılaşıyoruz. İşte ben O kadar masrafın altına giremem, işte kuaföre bu kadar para veremem deyip de kendi saçını kendi yapan gelinlerimiz var. Tabii ki bu gecenin sonunda biraz hüsrana yol açıyor.
Mekan, dekorasyon, masa süsleri, çiçekler, ufak detaylar gibi görünen şeyler aslında bir o kadar da düğün yapacaklar için önemli bir derde dönüşüyor.
Bütün çiftlerimiz fiyat odaklı. Acaba bize bu düğün kaça mal olacak? İşte gelinliktir, damatlıktır, beyaz eşyadır, kına malzemeleridir, düğün malzemeleridir, hediyeliklerdir, ev malzemeleridir. İşte gelin arabasından tutun, gelin buketine, make-up'ından kuaförüne kadar hepsi birer ayrı bir kalem. Bunu üste koyduğumuz zaman gerçekten ciddi bir oranda bir rakam çıkıyor ortaya. Minimum şartlarda bir düğün 150 bin lira ile 300 bin lira arası bir rakam söz konusu. Bunda da işte tamamen paket paket içeriği değişerek işte yemektir, kokteyl menüdür, mini atıştırmalıklardır, welcome kokteylleri, açık büfedir. Tabii dediğim gibi bu işin ucu çok açık. Ve bu her bütçede bunu karşılayamıyor. Ve bazen de düğün yapmaktan da vazgeçiyorlar. Daha sade, hatta daha mini 2-3 saatlik bir nikah kokteyli ya da sadece bir nikah, nikah sonrası bir yemek. Eskisi gibi işte 300 kişilik, 500 kişilik düğünlerin yavaş yavaş bittiğini söyleyebiliriz. Düğün bir geleneksel töre mantığında gidiyor ama son dönemdeki yeni nesil gençlerimiz de bunu asla istemiyor. Neden istemiyor? Çünkü diyor ki ben bir düğüne 300 bin lira vereceğime şimdi gider balayını yaparım. Tatile giderim. İşte evime X markadan mobilya değil de daha iyi bir marka mobilya, daha iyi bir beyaz eşya alırım. Çünkü bir yaşam alanı oluşturacak ömrünün sonuna kadar. Onu çok tercih ediyorlar ama ailelerin ya işte benim ilk kızım düğün yapmam lazım, benim ilk oğlum düğün yapmam lazım mantığıyla yola çıkarak burada aileyle ve çiftler arasında bir çelişki gündeme geliyor. Ama burada da çiftlerin verdiği kararın %50'si düğün yapmayalım modunda son kaç yıldır böyle devam ediyor. Normal şartlarda dediğim gibi bundan 3 yıl öncesine kadar biz bu sezonda 2026 yılı sezonunun minimum %10'unu satmış olmamız gerekiyordu. Ama maalesef müşteriye fiyat veremiyoruz. Önceden bir öngörü olabiliyordu enflasyondan dolayı. Bir fiyat verebiliyorduk ama şu anki içinde bulunduğumuz ülkenin ekonomik durumundan dolayı fiyat veremediğimizden biz de çok sağlıklı bir yol kat edemiyoruz. O yüzden şu anda yani 2026 ile ilgili hiç soran dahi yok. Bu da bir üzücü bir durum bu sektör için.
Anıların kaydı da tabii ki düğünün görünmeyen ama en önemli kalemlerinden biri. Çünkü o gün bir defa yaşanıyor ama sonsuza kadar bütün akrabalara ve eşe dosta gösterilecek.
Günümüzdeki çiftlerimiz bizlerden tabii ki günün hikayesini yaratmamızı, anı da yakalamamızı, ikisini de istiyorlar. Kendilerini bize bıraktıkları zaman çok iyi sonuçlarla karşılıyor çiftler. Enerjimiz tuttuğu zaman zaten o fotoğraf çekiminden çıkıp sanata dönüşüyor. İlk başta çekime başladığımız zaman çiftler tabii tanımadıkları için bizleri yine fotoğraflarımızı görüp geliyorlar ama çekime başladıktan sonra güven sağlıyoruz. Sonra işi bize bırakıyorlar. O zaman o süreçten sonra bizim yönlendirmemiz üzerine onların da doğrultusunda en iyi şekilde ortak karar vererek en iyi sonuçlara varıyoruz. Düğün hikayesi paketleriyle başlıyor. Bu sabah hazırlığından gece sonuna kadar süren after'da dahil edildiği paketler var. Gün boyu çekiliyor. Hem fotoğraf hem video hem drone şeklinde. Bunların tüm dijitalleri teslim ediliyor. Ayrıyetten de bir video hikayesi oluşturuluyor onlara.
Kurgu montajlanıp teslim ediliyor. Ek olarak dış çekim paketleri sunuluyor çiftlere. Onlar da nikah yapan çiftlerin özellikle tercih ettiği aynı gün olur, farklı günde olur, gün batımı saatlerinde en güzel bölgelerde çekilen fotoğraflardan oluşan, yine albümüyle, videosuyla, tam paketiyle oluşan iki paket halinde aslında düşünebilirsiniz. Düğün günü sabah hazırlıktan gece sonuna kadar olan bir paket var. Onların ortalama şu an İzmir'de piyasa fiyatları 50 ile 75 arası değişiyor. Dış çekim piyasası biraz bozuk İzmir'de. Ortalaması biraz çok altlı üstlü. Nasıl altlı üstlü? Yani bunu şu an bizim verdiğimiz fiyatlar 20 bandındayken bazı arkadaşlarımız 7500 TL yapıyor aynı paketi. Yani onları da tebrik ediyorum. <laughs> Biraz sürümden kazanıyorlar sanırım ama yapıyorlar. Bizim ortalama 20 bin lira ama İzmir'de bunun daha düşük 7,5, 10, 15, 20 o bantlarda ilerliyor. Yani kaliteye, fotoğrafçıya, yere, zamana göre değişiyor. Tırnak içinde kuaför. Gelinler oradan mutsuz çıkarsa biz yandık demektir. Yani bize bir geliyor. Düşünsenize yani kendinizi onun yerine koyun, saçınızı ve makyajınızı beğenmiyorsunuz ve fotoğraf çekimine gidiyorsunuz. Yani bir de en özel gününde. Bir de bize geliyor. O krizi yönetmek çok zor. Tecrübeliyiz o konuda. Photoshop ilerledi. <laughs> Yardımcı oluyoruz çiftlerimize. O konuda kuaförlerin açıklarını biz kapatıyoruz diyelim. İnşallah onlar da hep mutlu eder. Biz de mutlu oluruz. Bizi tercih etsinler. Bizi tercih ederlerse en özel günleri en mutlu günlerine dönüşür. Biz eğlenceli bir ekibiz. Her fotoğrafçının öyle olması gerekiyor bence. Fotoğrafçı, düğün salonu, kuaför seçimlerini bence doğru yaparlarsa onların unutulmaz bir günü olur.
Takı merasimi artık ekonomik destek değil, sosyal bir statü göstergesi. Takmaktan çok takılmak mesele oldu.
Takı töreni günümüzde hala eskisi gibi bir değer. Düğün yapan kişi ve misafirler imece usulü birbirlerine destek oluyorlar. Çünkü daha sonraki düğünde de diğer insanların düğünlerine gidilecek. Onlara destek olacak. Bu ülkemizde bir ritüel zaten. Hani düğün yapan destek olmak amacıyla yapılan bir tören bu zaten. Altın fiyatları arttığı için daha ekonomik ürünlere, taşsız setlere, hafif setlere dönüldü. İnsanlar işte 25-30 gramlık bir set alırken şimdi 20 grama kadar, 15 grama kadar setler almaya başladı. İster istemez ekonomik olanlara dönülmeye başlandı. Daha önce mesela düğünlerde ben size getirdim bir yarım altın ya da tam altın taktım. Altın uygundu. Şimdi altın yükseldi ama hani genelde de bir şekilde gene aynı şeyi takmaya çalışıyorlar. Takamasalar da gramlıklar çıktı şimdi, 1 gramlık 22 ayarlar çeyrek görünümünde böyle oldu. En azından gramlık takmaya çalışıyorlar. Alyans konusunda da alyanslar 15 bin lira 20 bin lira aralığında başlıyor en hafifleri. 30-40 bin 50 bin liraya doğru gider, bunun sonu yok sonuçta. Eskiden daha ağır alyanslar kullanılıyordu. 10 gram 12 gram alyanslar. Şimdi daha hafif alyanslar tercih edilmeye başlandı. Neden? Ekonomik koşullardan gene yani 3 gramlık 4 gramlık alyanslar şeklinde oluyor. 14 ayar. Artık içi boş alyanslar yapılmaya başlandı. Daha hafif Oluyor mesela. İki çifti 5 gram gibi. Onun da ekonomiğine dönüldü.
Ama tüm bunların yanında düğün sadece ekonomiyle değil, kültürel beklentilerle de şekilleniyor. Bazen ne yaptığımızı değil, nasıl göründüğümüzü daha çok önemsiyoruz.
Hiçbir karardan hiçbirimiz aslında toplumsal çevreden azade değiliz. Gönüllü verdiğimizi sandığımız kararları bile içinde bulunduğumuz toplumun koşulları belirliyor. Düğün yapma fikri de aynen böyle. Ailelerin baskısı, toplumun beklentisi hiçbir zaman göz önünde bulundurulmuyor diyemeyiz. Ve bu beklentilerin de aslında zamandan zamana değiştiği, bazen evlenecek çiftlerin ya ben kokteyl yapmak istiyorum, hani değişiklikler, dalgalanmalar olduğunu görüyoruz. Hep aynı bir düğünden söz etmek işte Türkiye'de son 20 yılda, 50 yılda da söz konusu değil. Trendler, istekler, ihtiyaçlar çok farklı faktörlere göre şekilleniyor ve belirleniyor. Ama tabii ki yani düğün artık toplumsal norm gibi düşünülüyor. Sosyal medyayla düğüne sadece davetli olan kişiler şahit olmuyor artık. Bu ritüele şahit olan kitleler, çember genişliyor, öyle diyebiliriz. Böyle olunca da görünürlüğü artıyor. Daha çok ulaştığı kişiler artıyor. Kıyaslar da artıyor tabii ki. Çünkü insanlar artık katılmadıkları, misafir olmadıkları düğünleri de gördükleri için bu bir kıyas noktası haline gelebiliyor. Sosyolojide de işte peer pressure dediğimiz aslında bu akran baskısı gibi öne çıkabiliyor. Yani işte A kişisinin böyle bir düğün yaptığı sosyal medyadan görüldüğü için A bu bir norm artık bunun mu yapılması lazım gibi trendlerin takip edilmesinde, trendlerin yayılmasında. Çünkü dedik ya zamandan zamana değişiyor. Bazen bir yıl, iki yıl içinde bile trendler değişiyor artık yaşadığımız hızlı çağda. Toplumsal koşullara, ekonomik koşullara göre değişecek. Tarzı değişecek, içeriği değişecek belki ama o ya da bu şekilde. Ha belki yapılma sayısı değişecek. Yani düğünler olmaya devam edecek. Ben size söyleyeyim.
Bunca masraf, bunca koşuşturma, storylik bir gülümseme için mi? Belki. Ama o story 24 saat sonra siliniyor. Kredi borcu, o biraz daha kalıcı. Pasta yendi, gelin düşmedi, damadın 1000 promile arkadaşları otoparkta kavga etmedi ve düğün bitti. Şov tamam, işte şimdi gerçek hayat başlıyor. Ama siz yine de unutmayın, en anlamlı düğün aşkı harcamadan yapılan düğündür.
Erik dalı gevrektir.